Tekrar merhaba çocuklar. Çıkartma işlemiyle devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada kağıdımızın üzerinde şekerler görüyorsunuz. Biraz çirkin olmuşlar değil mi? İdare edin artık ya. Ne yapalım? Şimdi kaç tane şekerimiz var? Bir yazalım. Önce sayalım. 1, 2, 3, 4. Şimdi bunu yazıyorum ben buraya arkadaşlar. 4 tane şekerimiz var. Tamam. Şimdi bu şekerler kimin biliyor musunuz arkadaşlar? Bu şekerler Zeynep Cıbır'ın. Zeynep Cıbır çok cömert bir arkadaşımız biliyorsunuz değil mi? Ne yapıyor biliyor musunuz? 4 tane şekerinden 2 tanesini yanında oturan Ozan arkadaşıyla paylaşıyor. 2 tanesini. Yani ne yapacak? Bunlardan 2 tanesini şunları şöyle ayıralım mı? Bakın ayırıyorum bunu ben. Bunları böyle ayırdım. Bu 2 tanesini Ozan arkadaşına veriyor. O zaman Zeynep arkadaşımızın şekerleri çoğalır mı, azalır mı? Evet, azalır değil mi? 4 tane varken azalır. Kaç tanesi azalıyor? 2 tanesi azalıyor arkadaşlar. 4 taneden 2 tanesi azaldı. Peki geriye kaç tane kaldı? Şunlar azalırsa arkadaşlar bakın bunlar kalır geriye. Gördünüz mü? Kaç tane kaldı? 2 tane kaldı. Peki biz bunu işlem olarak nasıl yapacağız arkadaşlar? 4 tane eksi 2 tane eşittir geriye kalan 2 tane. 4 tane vardı. 2 tanesi azaldı. Geriye 2 tane kaldı. Hadi bir örnek daha yapalım. Daha iyi anlaşılması için. Şimdi neyimiz olsun bizim? Mesela misketlerimiz olsun. Tamam mı? Kimin olsun bu misketler? Kuzey'in olsun. Haydi bakalım. Kaç tane misket var Kuzey'in? Sayalım. 6 tane. Çok güzel. Şimdi Kuzey bu misketlerinden izin almadan 3 tane, 2 tanesini okula getirmiş diyelim. Tamam. Öğretmen de yok öyle yapmayalım. Şimdi Kuzey misketlerinden 6 misketinden 2 tanesini kime versin? Poyraz'a versin. Bunlardan 2 tanesini böyle Poyraz'a veriyor. O zaman Kuzey'in misketleri çoğalır mı azalır mı? Elbette ki azalır değil mi? İşte bu yüzden biz çıkartma işlemi yapacağız. 6 misketi varken bunlardan 2 tanesini çıkartacağız ve geriye kalanları bulacağız. Geriye kaç tane kalır arkadaşlar? 6'dan 2 çıktı. Geriye bakın bunlar kaldı. Kaç kaldı? 4.
Çok güzel. Şimdi birazcık da şekil çizmeden yapmaya çalışalım ki parmaklarımızla nasıl hesap edebiliriz bunu öğrenelim. O yüzden gelin şuraya şöyle bir çizgi çizelim. Ayıralım burayı. Kaçtan kaç çıkartalım? 7'den 3 çıkartmaya ne dersiniz? 7 eksi 3. Bakın bu işlemi nasıl yapacağız arkadaşlar. Büyük sayıyı aklımda tutuyorum arkadaşlar. 3'e kadar geri geri sayıyorum. 7'yi aklımda tutuyorum. 3'e kadar geri geri sayıyorum. 7 aklımda. Şimdi diğer parmaklarım kapalı bakın arkadaşlar. Bütün parmaklarım kapalı. 7'den 3'e kadar sayacağım. 6, 5, 4, 3. 3 dedim kaldım değil mi? Şimdi kaldım. Bakın bakalım kaç parmağım açık benim? 4 parmağım açık. O zaman cevap kaçmış? 4. Güzel. Hadi bir örnek daha yapalım. 10'dan 5 çıkartmaya ne dersiniz? 10'dan 5 çıkartalım. Şimdi aklıma hangi sayı yazıyordum? Yine büyük sayı yazıyorum. Aklıma büyük sayı yazıyorum. 10'u yazdım aklıma. Parmaklarım kapalı. Kaça kadar sayacağım? 5 diyene kadar sayacağım. Ama geri geri sayacağım. 10 aklımda. 9, 8, 7, 6 ve 5. Kaç parmağım var bakın. 5 parmağım var. Cevap neymiş o zaman? Cevap 5. Bir örnek daha yapalım. 9'dan 2 çıkartalım. 9'dan 2 çıkartıyoruz. Şimdi 9'dan 2'ye doğru geri geri sayacağız. Bunu yaparken parmaklarım beni zorluyorsa çizgi de kullanabilirim. 9'dan 2'ye doğru geri sayacağım. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Kaç tane çizgi koymuşum buraya? Bir sayın bakalım. Evet, 7 tane çizgi koymuşum. O halde cevap 7. Bir örnek daha yapıyorum. 11'den 4 çıkartmak istiyorum. 11'den başlayacağım. 4'e kadar geri geri sayacağım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Evet. Kaç tane çizgim oldu? Sayın bakalım. 7 tane çizgim oldu. Doğru bildiniz. Aferin size. Bu dersimiz bu kadar çocuklar. Sonra görüşürüz.